Salondan sesini duydum. Zaten son kez konuşması oldu babamın. Çocuklarıma, eşime dokunmayın dedi. Namusuma dokunmayın dedi. Ben kendi canımı size vermeye hazırım dedi.
Annemi, babamı, küçük kardeşimi, amcamın oğlunu, bir amcamı ve misafirimi kaybettim.
Ablam öldürdüklerinde ablam altı aylık hamileydi.
Savunsusuzduk. Kimsemiz yoktu. Evlerimizde çıkamadık. Tekrar evlere girdiler.
Toplu katliamı yaptılar. Ecevit dışarıya yüz on beş kişi diye bildirdi. Yalan!